Kalabalıktan sıkıldın galiba. Ben de sıkıldım. İstersen biraz hava alalım.
Burada olduğunuz dayanışma ruhunu birlikte yaşadığımız
Kahve içelim ya da yürüyelim, fark etmez.
Çok güzel olurdu ama sevgilim beni almaya geldi şimdi.
için çok mutluyum. Dayanışmanın bu geceyle sınırlı kalmayacağını umuyorum ve birlikte olduğumuz herkese teşekkürü bir borç biliyorum.
Biraz erken ayrılıyorum. Belki sonra haberleşiriz.
Evet, çok dalış yaptım. Hatta bir keresinde bir köpek balığıyla burun buruna geldim.
Aa, gerçekten mi? Ne yaptın?
Ya aramızda 10-15 metre vardı. Gel dedim, gel. Yaklaştı, yaklaştı, yaklaştı. <laughs> Korktun, kabul et.
<laughs> Çok fenasın.
<laughs>
Gitmedin mi sen? He? Eski kız arkadaşıyla kavga ettin, kızı ağlattın. Peşinden gidersin zannediyordum. Niye gitmedin?
Şaka yapıyor yani. Biz böyle şakalaşırız hep.
Şakası mı var canım? Kızcağıza bulaşıcı hastalığın olduğunu söylememişsin. Saçının peruk olduğundan haberi yok. Bir de şimdi ilaçların yan etkisi her tarafında sihir çıkacak sağında solunda. İyice korku filmine dönecek ortalık yani. Ayıptır ya. Git, git kızın peşinden.
Sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne oluyor hocam?
Ne oluyor? Hadi mavi kod, acil vaka. İşimiz var.
Mavi kod, acil vaka var. Hepsi iki kelime hocam. Niye kızın yanında böyle söylemediniz?
Olmaz şimdi aklın kızda kalır da. Boş ver, işe konsantre olmanı istiyorum, tamam? Hadi topla olay yeri incelemeyi, bekliyorum sizi. Çabuk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.